Merhaba, ben Sıtkı Coşkun. Bugün sizi Bodrum Kalesi'ne götüreceğim. Bodrum Kalesi'ne ben 2-3 kere gittim. Tadilattan önce de gittim, tadilattan sonra da gittim. Şu an sergilenen fotoğraflarda tadilat öncesi ve sonrasını bir arada görebilirsiniz. Bu mesela tadilat öncesinden çekilmiş bir fotoğraf. Bodrum Kalesi'nin tarihçesinden söz etmek istiyorum. Kale 1400'lü yılların başında Saint Jean Şövalyeleri tarafından büyüyen, gelişen Osmanlı'ya karşı bir önlem amacıyla inşa edilmiş. Zaten Kos adası çok yakın, orada bir kale var. Buraya da bir kale yapalım demişler. Aslında şeyin bulunduğu, kalenin bulunduğu alan eskiden adaymış. Fakat daha sonra anakarayla birleştirilmiş ve yarımada haline gelmiş. Bodrum'un eski adı Halikarnas. Muğla ve çevresine antik çağda Karya deniyormuş. Saint Jean Şövalyeleri bu kaleyi Aziz Peter'in anısına inşa etmişler. Dolayısıyla adı Petrus Kalesi olarak belirlenmiş. Bu Petrus zaman içerisinde Petrum olmuş, Potrum olmuş. Osmanlı'nın fethinden sonra da buraya Bodrum demişler. Ve Cumhuriyet'in ilanından sonra da isim Bodrum olarak devam etmiş. Yani aslında Bodrum ismini bu kaleden alıyor. Aziz Peter Kalesi, Aziz Petrus Kalesi. İşte bu Petrus değişe değişe sonuçta Bodrum'a dönüşüyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın 1520'li yıllarda burayı fethettiğini hatırlatmak istiyorum. Rodos'a sefer düzenleyen Kanuni Sultan Süleyman ilk önce burayı fethediyor. Bu kalenin bence iki önemli özelliği var. İçinde güzel bir sualtı arkeoloji müzesi var. Bir de kalenin manzarası çok güzel. Bodrum'a hakim bir noktadan adeta Bodrum'u kuş bakışı görüntüleyebiliyorsunuz bu videoda gördüğünüz gibi. Bu da oradaki tavus kuşu.
Bu arada fon müziğinin bestesi bana ait. Süleymaniye Camii. Burada önceden bir çapel varmış. Yani küçük bir kilise. Yani Osmanlı fethinden önce. Osmanlı burayı fethettikten sonra çapelin yanına bir minare dikmiş ve böylelikle o çapel camiye dönüşmüş. Sualtı Arkeoloji Müzesi olduğundan söz etmiştim. Şimdi birazdan şu anki mevcut durumdaki sergilenen lahitleri falan görüyorsunuz. İleriki fotoğraflarda tadilattan önceki sergilenen bazı eserleri göreceksiniz. Bunlar çok ilgi çekici eserler. Bu son gittiğimde göremedim. Ne oldu onlara diye sorduğumda tadilat tamamlansın, onlar da muhtemelen sergilenecek diye cevap verdiler. Kaleden yine Bodrum manzarası. Gümbet değirmenlerinin oradan kale manzarası. Bunlar hep tadilattan önceki kale görüntüleri. Şimdi birazdan şu an sergilenmeyen eserlere doğru yol alıyoruz.
Buradakilerin bazıları tabii sergileniyor. Ama mesela şu batık, bu son gittiğimde rastlayamadım. Bana göre en ilgi çekici sergilenen tarihi eserler arasında idi. Umarım tek tadilat tamamlandıktan sonra bunları yeniden sergilerler. Bir de orada böyle şövalye odası gibi hani devasa bir salon vardı. Gemi maketlerinin olduğu, işte şövalyelerin zırhlarının, silahlarının falan bulunduğu. Bu da yoktu. Eski haliyle gece görünümü, gündüz görünümü. Ya gitmenizi, görmenizi tavsiye ederim ama tabii yorucu. Yukarı çıkıyorsunuz, merdiven çıkıyorsunuz. İşte bendeki adım sayara göre bu kaleyi toplam 4500 adımda gezmişim. Yani kabaca 1-1,5 saatlik zamanınızı alır ama eğer yorulmazsanız, yorulmayacağınızı düşünüyorsanız gezin görün derim. Ben Sıtkı Coşkun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Mutlu günler.